Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Survival Games'e. Bir ortaya doğru koşayım, ondan sonra size açıklama gerekli açıklamaları yapacağım. İlk öncelikle bildiğiniz üzere e, videonun adından anlamışsınızdır. E, hop, ilk tier iki'ları kaptık. Evet, çok iyiydi, çok iyiydi. T- ortadan bir tier iki kaptım. Şimdi şu tarafa doğru bir gideceğim. Arkamdan bir kız geliyor. Şaplak at. Aferin sana, aferin. Benim olduğum yere gelmiyor. Burada e, bildiğim üzere hiç oynamadım mı? Yok, oynadım, hatırlarım hatırlarım. Bir iki kere oynamıştım. E, oynadım ve benim olduğum yere doğru bir iki kişi geliyor arkadan. Ortada bir e, kapışmışlar. Şu an giymeyeceğim seti. Burası niye yanıyor lan böyle? Neresi burası? Abi sinek. Abi altta bir yerde lav var. Vallahi bak şurada görüyor musun? İşte bu. Dedim. Dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi. <laughs> Şimdi şöyle şimdi at şunu. Tamam, çıkalım şuradan. Geri kalmak istemiyorum e, gelişmekte. Dediğim üzere e, dediğim gibi üzere e, işte bir adam var. Texture pack'i paylaşıyorum. E, çok uğraştım biraz, e, bayağı uğraştım yani default üzerine bayağı bir emek harcadım. E, bazı texture pack'lerden e, editledim. Kendi e, şeylerimi falan kullandım. Yani e, aslında yani bir iki saatte toparlayabilirsiniz ama ben her gün farklı bir yerden farklı bir texture pack araştırarak buldum. E, biraz zor oldu açıkçası. Buradan bir yere gidilmiyor sanırım, çıkalım. Hop, takıldım. Bazı bloklar yine değişti. Yünler değişti. Odunlar değişti. Yani her türlü odunlar değişti. Görmüş olduğunuz gibi. Abi, ulan chest'te değmiş gibi utan utandım şu an kendimden. Abi bir kılıç çıksın ya. Aa bu kız. Oba, arkasından adam geliyor. Yürü yavrum yürü. Sanki gelmiyorlar ama. İyi gelmiyorlar ve bu oyunun e, sesim kısık, bana böyle geliyor.
Yo, gayet iyi. İyi de gelmiyorlar abi. Çok güzel. Evet. Şimdi ee, biraz chest bulsam. Ee, dediğim gibi yine indirip oynayabilirsiniz. Bugünkü konu buydu Hunger Games'te. Artık bundan sonra herhangi bir konuyla ilgili konuşacağım. Ee, yorum kısımlarında da belirtebilirsiniz nasıl bir şeyle konuşacağımı. Yani hangi bir konuyla konuşacağımı. Bu arada Skype'ı ben e, rahatsız etmeye almadım. Umarım biri aramaz. Ararsa video duracak. Fraps'ın da bunu sevmiyorum Fraps'ın. Ee, güzel bir F P S alıyor. Bir de şunu diyelim. Ee, hangi video programıyla çekti? Ee, evet. Şöyle güzel bir. Şimdi arkadaşlar ben Fraps'la çekiyorum. Ee, ama Fraps bazen çok F P S düşüklerine sebep oluyor. Bazen çok güzel F P S aldırabiliyor. Mesela şu anki gibi güzel bir F P S alıyorum. Şu an aslında düşük de. Yani kırk elliye kadar çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bir anda da otuz sekize falan inebiliyor. O, o normal yani, bilgisayarımdan kaynaklı. Bazen de de lag'dan oluyor diye düşünüyorum. Bayağıdır da şey yememişim yemek. Şunları bitirelim de. Şunu da ye. Tamam. Ee, şimdi şunu da bir alda lazım olursa diye kalsın slotta. Ee, dediğim gibi Fraps'ı çekiyorum. Bandicam bende kasıyor. Hani herkes çok övüyor Bandicam'ı biliyorum. Ama Bandicam bende kasıyor. Ee, Fraps bu şekilde kasmıyor. O niye kasıyor onu ben anlamadım. Ee, anlayana kadar da ya da bilgisayarı güçlendirene kadar da ee, Fraps'ı çekmeye devam edeceğim. He, her oyunu Fraps'ı çekiyorum. Çünkü Fraps bende, yani en azından benim bilgisayarıma göre e, iyi bir program. O yüzden buraya çıkamıyoruz ama arkasında blok olmuyor. O da saçma bir sistem. Sarmaşın arkasında blok yok diye çıkamıyoruz ya. Burada başka chest var mıdır? E, daş baltam var. Yaklaşık hatta şeyle aynı değerde. Yani bu yüzden e, tahta kılıçla aynı değerde yani. Bu yüzden ben de e, e, boş boş geziyorum burada ben. Fraps'e çekiyorum yani soranlar için. E, Texture Pack, sadece Texture Pack'ten konuşmak istemedim. Biraz da e, konuşmak şeyden konuşmak istedim. Başka bir konudan. Bu arada şurada adam var.
Yok sanırım, tamam. Şimdi ee, bir sonrakini de bir sonrakini de eğer video çıkarsa bundan bir sonrakini de sanırım e, oyundaki Minecraft ayarlarını yapabilirim. dört kişi kaldı bu arada. Allah, benim biraz daha hızlı olup gelişmem lazım. Ee, dediğim gibi texture pack'i de yine indirip e, oynayabilirsiniz. Buraya birisi uğramış ya da bu chest boş. E, çünkü buralarda hep tier bir çıkıyor. Tier iki çıkmıyor. Bu arada tier iki'ye da bahsedeyim. E, tier iki güzel çıkanlar, yani zin, e, demir chest plate, e, taş kılıç falan onlar. Ya ben niye taş kılıç demiyorum? Taş kılıç diye isim tutuyor benim. Neyse, o tarz şeyler çıkan. E, genelinde tier bir'larda e, atıyorum e, bu ekmek çıkan, e, tahta kılıç çıkan, ondan sonra e, saçma sapan şeyler çıkan yani. E, yine dediğim gibi isteyen oynar. Beğenmediğiniz bir şey varsa texture pack'te değiştirebilirsiniz. E, belki onun için de video çekerim ama belki, söz vermiyorum. Bu arada kılıçlar bazıları değişti. Abi şuna gözükmeyeceğim, ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Şu anda gözükmeyeceğim çünkü video uzasın ama çünkü bu halini alamam. Elimdeki kılıç sanırım taş kılıçtı. Bu halde alamam onu. Bir boku bokuna videonun gitmesini istemiyorum. Bu arada aşı da oldum. Ah, köpek aşısı. Kuduz aşısı oldum. At ya, niye aldım ki ben bunu? Ee, tetanoz oldum. Sol elim ağrıyor biraz. O yüzden W A S D'de adam gibi basamıyorum. Ee, ama sağ elim gayet iyi durumda. Oynayabildiğimin en iyisini oynuyorum. Bu arada bu video sınavlar da bitmişti. Onu sordum bilmiyorum. Sınavlar bitti, o yüzden biraz daha e, kısa video gelecek. <clears throat> Yemek var mı? Şöyle bir. Arada bir kasma F P S droplanmaları oluyor. O adam hayda, beni gördün mü sen? Abi görmüyor bak, iki de şansa. Abi ortaya gidip e, demir kılıç yapacağım. Abi çok uzakta bu acayip uzakta. Geliyor. Abi işte bu yüzden dedim ya.
Abi kestim, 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 kestim. Çok iyi. Perfect noob. Noobsun. Noob, noob, noob. Noob. Gelen giden var mı? Gelen giden var mı? Yok. Yok. Müthiş noob. Acayip noob da adam. Ya da ben çok iyi oynadım. <laughs> Vah işte. Biraz böbürleneyim ya. Hakkım ya. Çok güzel oynadım. Çok iyi oynadım. Müthiş. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu, tamam mı? Bir tane Golden Apple'ım var. Çok iyi. Golden Apple'ı da ee, görmüş olduğunuz gibi Apple'lar da güzel ha. Bu Gapple, bu Apple. Bunu da bilmeyenler yani G Golden'ın G'si. Ee, bu da normal Apple. Bu da Go, e, Gapple. Abi <laughs> salak salak konuşuyorum, çok iyi kestim ya. Tamam, neyse. on saniye sonra gitmek. Salak oklayacağını vursaydı alacaktı beni. Gerizekalı boku bokuna ok harcadı. Ee, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Adam bayağı uzakta, ikisinin ortasında kaldım. Bunlar team sanırım. Team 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 team. Team team team. Team abi, team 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 vurma. Team. Git dal, git dal. Abi. Vurma, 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 vurma. Efendim ya, vurma. Ya. Vurma ya. Abi çok şerefsizsin biliyor musun? Çok şerefsizsin. Neyse arkadaşlar, bu videoyu koyacağım. Ee, şunu anladım. Aha. Bunlar teammiş abi. Ama bunu çekemedim. Neyse. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, beğendiyseniz abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Güzel bir videoydu. Bunlar ee, team olmasaydı. Gerçi bundan sonra bir daha da team olmayacağım. Direkt girişeceğim deathmatch'te. Neyse, dediğim gibi Texture Pack'i altta bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.